Merhaba canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Biliyorsunuz astroloji eğitimim başladı. YouTube kanalımda katıl butonunun içindeki Jüpiter üyeliğinden girip astroloji eğitimime katılabiliyorsunuz. Ve bütün şifalar, mucizeler, güzellikleri kendinize açıp orada pek çok şey öğrenebilirsiniz. Tabii Rahu üyeliğinin içinde Jüpiter aldığınız zaman o da dahil oluyor. Mucizenin, mucizeleri yarat. Ondan sonra eğitimim var, çalışmam var. Her cuma günü oluyor o da. Ona da aynı zamanda katılmış oluyorsunuz. Ona da katılabiliyorsunuz. Onu da öğrenebiliyorsunuz. Mutlaka katılın. Eee, hepsinden faydalanın derim ben. Hepsinin size sonsuz güzellikleri, mucizeleri nelerdir? Bunun için neler mümkün diyoruz. Eee, şimdi on iki Haziran, eee, iki bin yirmi iki tarihine hemen bakıyorum. Eee, on iki Haziran iki bin yirmi iki tarihinde valla çok güzel. Bayağı güzel. Yani burada, e, Jüpiter daşasına giriyor bir kere gece saat on ikiden itibaren ama hani gece saat on ikiden itibaren yapın demem. Ama bir şey söyleyeceğim. Yani bak bir dakika hemen şurada şunu bir yapmak istiyorum. Ee, wow. on bir on birde Jüpiter. Ben burada ne yapsam acaba? Çok güzelmiş. Bir dakika. Ee, bir şöyle yapalım. ellide mi acaba oraya gelir? Yok. Çok şey oldu. Ee, elli beş mi? Hemen şimdi size burada müthiş muhteşem bir saat bu. Ha! Muhteşem oldu. on iki Haziran iki bin yirmi iki gece sıfır bir elli beş. Var ya, o kadar güzel ki ve o kadar bolluk, bereket ve para getiriyor ki yani, e, size kelimeler anlatamam. Burada ne yapsam ya, ne başlatsam acaba? Çok güzelmiş. Jüpiter on bir on bir. Ne kadar güzel. Bir dakika. Ee, hemen on iki ay on iki Haziran iki bin yirmi iki Jüpiter on bir on bir şey gece, e, kaç? sıfır bir elli beş. Bir şey söyleyeyim mi? Bakın bu çok güzel. Yani burada tam mesela sosyal medya hesabı açmaktan tut bir sürü şeye kadar bir şey başlatabilirsiniz. Çok bolluk, bereket, rahatlık ve kolaylık içinde olur ve çok kolay akar. Rahat akar bazı yönlerde. Yani çok pozitif, çok olumlu yönde etkileri de var. Ee, bir on altı yıl iyi oluyor. Burada bir şey başlattığı zaman bir on altı yılı var. Ben size öyle söyleyeyim. Gittikçe iyiye doğru gidiyor. on altı yıl sonrasını bilmiyorum ama on altı yıl burada kesinlikle iyi ve pozitif yönde bir etki ortaya çıkıyor. Çok beğendim. Kesinlikle bunu değerlendirin derim. Yani bir sürü şey olabilir. Yani yaratı post yapabilirsiniz. Sosyal medya hesabı da olabilir. Bir başvuru da olabilir. Bir şey de olabilir. Yani bir sürü para getirecek bir şeyle ilgili de olabilir. Kesinlikle çok pozitif, çok olumlu, e, bir etki ortaya çıkartacağı kesin. Yani öyle söyleyeyim ben size. Şimdi sabah saat altıyı yirmi geçeden itibaren özellikle iş hayatıyla ilgili son derece olumlu ve pozitif yönde bir, e, etkiye döneme girilmiş oluyor. Çok güzel bir dönem. E, tam altı yirmi geçe mi? altı, altıyı on geçe, özür dilerim. altıyı on geçe. Evet, tam altıyı on geçeden itibaren başlıyor. Burası da mesela işle ilgili, iş konularıyla ilgili çok pozitif, çok olumlu, çok güzel, e, bir etkinin olduğu bir dönem. E, bundan da kesinlikle faydalanmanızı çok tavsiye ederim. Yani tabii pazar sabahı ama, e, altıyı on geçe, e, işle ilgili bir başvuru yapabilirsiniz. E, ondan sonra işle ilgili bir şeyler yapabilirsiniz. Kesinlikle son derece pozitif ve olumlu yönde de etkileyeceğine yüzde yüz, e, eminim. Onu da söylemek istiyorum özellikle. Tamam mı? E, bu da güzel. Çok pozitif, çok olumlu bir. Peki buradaki bu pozitif zaman dilimi, e, kaça kadar sürüyor? E, hemen bakalım. Hemen. E, saat, e, yedi elliye kadar sürüyor arkadaşlar. yedi elliye kadar sürüyor. Sonra, e, hatta bir dakika, sekizi bulur mu? Hemen bakıyorum. sekiz, evet. sekize kadar sürüyor. Saat sekize kadar sürüyor. sekize kadar sürüyor. Ondan sonra güzel. Çok iyi. Şimdi devamına bak-, bakmak istiyorum. Hemen. Devamına bakalım. Ne olacak? Ee, sekizi on değil yirmi geçe yapalım. Ha, e, sekizi yirmi, hatta yirmi beş geçe. sekizi yirmi beş geçeden itibaren yine çok güzel, çok pozitif, çok olumlu bir açı var burada. İyi bir noktaya doğru gidiyor. Bir bolluk, bereket, refah, e, etkisi de var. E, onu da söylemek istiyorum. E, nedir onun adı? Son derece olumlu ve pozitif yönde etkileyici bir, e, açısı da var. E, ve, e, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Burada, bakın burada bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Altını çizmek istiyorum. Şimdi baktım bir taraftan başka bir şeyden kontrol ediyorum.
Ee, sabah sekizi yirmi geçen itibaren devletle ilgili, mahkemelerle ilgili, davalarla ilgili, akademik konularla ilgili, üniversitelerle ilgili, lise, ortaokul, or-, artık her neyse, tüm okul konularıyla ilgili, yurt dışı ile ilgili her türlü başvuru, her türlü işlem üstüne sizi son derece pozitif ve çok olumlu yönde etkiler ve geliştirir, büyütür, yükseltir. Ee, buradan kesinlikle faydalanabilirsiniz derim ben. Ee, sabah sekizi yirmi geçe, yani on iki Haziran iki bin yirmi iki sabah sekizi yirmi geçe başlayın. Burada her türlü başvuruyu, her şeyi yapmaya. Görün bakın, e, şansınız daha yüksek olacak. Daha şanslı olacaksınız. Belki işle ilgili bile yapabilirsiniz. Hani, e, özellikle. E, buradan faydalanın diyorum ben. Çok güzel bir zaman dilimi. Buradaki pozitif etki saat, e, on buçuğa kadar. E, hatta hemen bir dakika bakıyorum. E, evet, on buçuğa kadar, evet. on buçuğa kadar sürüyor. E, kesinlikle değerlendirin, kesinlikle faydalanın, e, derim ben. Tamam mı? Sonra şimdi devam edelim. Ee, sabah saat, e, on elli beş. on elli beş, e, T yine çok güzel bir zaman, e, etkisi var diyecektim ki olmuyor maalesef. Yani çünkü burada bir şanssızlık, bir problem, bir sıkıntı açısı var. Aslında ne kadar güzel bir daşada ya. Yazık olmuş. Tam Jüpiter Venüs'te. Çok üzüldüm. Yani oradaki o Rahu'nun oraya gelmesi pek sevimsiz olmuş. Ha! Aa bak güzel bir şey oldu. Hala o daşadan tam çıkmadan, o daşanın etkisinden faydalanabilecekken, ee, başka bir yere geçti. Bir tık daha ben oynatmak istiyorum. Daha fazla onun şeyinden faydalanmak için. Tamam. Yükselen biraz düşük olacak ama olsun. Çok güzel çünkü. Evet. Ee, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Saat, eee, on üç yirmi ama yok ya, yükselen çok düşük oluyor. bir sıfır bir otuz yedi yükselen yüksek olsun ya. Derecesi üç dereceye yakın olsun. O kadar düşük olmasın. Tamam, hiç değilse şey olsun. Ee, on üç yirmi beş. on üç yirmi beş olsun. Bakın şimdi burası çok güzel. Burası çok güzel. on üç yirmi beş. Ee, değil mi? Evet. <clears throat> Burası çok güzel, çok pozitif, çok olumlu yönde bir etki var burada. İlişkilerle ilgili özellikle çok şifalandırıcı, pozitif yönde etkileyici, geliştirici. Burada bir şeye başladığınız zaman son derece güzel ve olumlu yönde, e, ilerleten bir açı var. on iki Haziran on üç yirmi beşte. Çok iyi oluyor. Son derece pozitif yönde oluyor. E, buradan faydalanın derim ben. Tamamdır. E, ve bu açıda hemen söylüyorum. Saat saat on beş otuza kadar sürüyor. Ama on üç yirmi beşten başlarsanız çok daha iyi. İlişkilerle ilgili her şey. Bu bir görüşme olabilir. Bir sürü, bir sürü, bir sürü şeyler olabilir. Ee, telefon konuşması olabilir. Bir yeni adım olabilir. İlk kez tanışma olabilir. Buluşma olabilir. Bir sürü şey olabilir. Ee, çok pozitif ve çok olumlu yönde bir, e, etki ortaya çıkartır. Evet canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Hoşçakalın. Bye.